Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Oyuncaklarla. Şu an oyuncaklar otoparkta arkadaşlar. Şu an şimdi oynayacağız. Şimdi. Bak. Şimdi bu araba çıkıyormuş. Bu da çıkıyormuş. Çöp kamyoneti. Bu da çıkıyormuş. Bu da çıkıyor. Bu da tam bu da çıkarken diğer arabalara çarpmış. Bu arabaya çarpmış. Şu arabayı görüyorsunuz. Bu arabayı çekici götürmüş. Oraya doğru götürmüş. Burasıymış. Kapısını da aşağı adam indirmişler. Şimdi bu arabayı da götürmüşler. Getirmişler. Arabayı da getirmişler. Tarla tamirattan. Sonra on gün sonra çıkacakmış. on gün olmuş arkadaşlar. Bu araba ilk önce çıkmış çöp kamyonu. Çöp çıkmış. Arkadaşlar bu arada videonun süresi az kaldı. Bakayım. Az, hmm, daha çok varmış. Hmm. Çöp kamyoneti gitmiş yerine. <laughs> Arabalar da gelmiştir. O da oraya gitmiş iş yerine. Bu da iş yerine gidiyormuş. Arabayı görmek isteyenler böyle. otuz dört A dört yüz elli beş. Sulan. Burası Malatya erkek. Burası Malatya. Videoyu beğenip videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.